Güzel çıktı mı lan?
Başladı mı?
Oğlum internetle ilgili bir sıkıntı mı var?
Başladım. Başlamış lan. <laughs> Neyse hepinize selam arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle beraber Among Us'ın 3. bölümünü çekeceğim. Demek ki seviyorsunuz kardeşim. Neden atayım başka? Neyse. Şifre ne la?
Oyuna girmiyor.
Oyuna nasıl girmiyor be?
Dur, silip yeniden
YPW.
YPW YKF.
Tamam girdim ben. Ben de geldim arkadaşlar.
Bekle abicim, bir 9 7 8 kişi olsun.
Bu arada benim 17 abonem oldu.
Beyler 2 saniye bekleyin.
Abi.
Arkadaşlara çok teşekkür ediyorum.
Ya abi 8 kişi mi? Oha ama yuh.
Ardan dur.
Çüş 10 milyar kişi olsaydı.
Evet, Arınlardan kavga ediyor.
Neyse.
Yanımda bugün Eymen var.
Ne var lan?
Bugün de Arda var.
<laughs>
Hem Ardan var, hem Eymen var, hem de Arın var. <laughs> Arın'ın Ardan'ı bilirsiniz. Ama Eymen hiç videoma çıkmadı.
Bak.
Çünkü ben daha ünlü bir YouTuber'la çalışıyorum.
<laughs>
<laughs>
Hayır ciddiyim oğlum, ben daha ünlü bir YouTuber'la çalışıyorum.
Tamam neyse. O Anastisa.
YPFW YPW YPW.
Yok. Anastasia.
Selamünaleyküm Anastasia Reis.
Adam da Adam selamünaleyküm yazdı.
İsimsiz.
Yes.
Selam yazayım ben de. Ayıp olmasın.
Pattis. <laughs> Eymenmiş pattis.
Başlatayım mı?
Hayır.
Hayır.
Başlat.
Başlatma.
Başlatmayın.
James Bond.
Bu arada korkmayın.
James Bond mu?
James Bond.
Ben de başlatma. Korkmayın.
Adamlar beklediğimizi anladı herhalde.
Zaten bir adam var.
Bir dakika ben yazıyorum, dur. Start at 10.
Hayır, 8 kişi, 8. 8.
Bence 10 diyelim.
Başlatıyorum yani.
Hayır.
Ardan.
Bağırma.
Aç.
<laughs>
Arkadaşlar arka planımız böyle. Arka plan değil aslında.
Ah!
Aa!
Duvar kağıdı.
Evet, duvar kağıdı.
Ah!
Arınlar taşındı. Biz de arınlara gittik.
Yeni niye?
6 kişi.
Francesco.
Ardan dur. 8 kişi olsun öyle başlat. 8.
Aa, 700. Arkadaşlar ben gideceğim tabi, görmesinler. Heh, başlat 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 başlat.
Ardan başlat.
Başlat, ben gidiyorum abi. Hadi görüşürüz.
Başlat.
Dur nereye gideyim lan ben?
Sesi kısın. Herkes sesini kıssın.
Şş, bekle. Heh, ben buraya gittim.
Sesi kısın.
Kıstım. Arkadaşlar benim ne olduğumu biliyor. Arkadaşlar şimdi gidip bir şeyler yapsam.
Oğlum keşke taktiğimi uygulasaydım lan. Hani hatırladınız mı? Bir ara ben 15 kere arda arda imposter olmuştum.
Aynen.
Oğlum nasıl oldu lan o?
Yani az kişi oldu oynuyor galiba.
Ben kameradan izliyorum birilerini.
Oğlum sen kamera yalan atıyor, yalan atıyor.
Kimin impostor olduğunu anlıyorum.
Kamerada değil, kameradayım ben şu an.
Kamerada değil.
Kamerada değil, ben kameradayım. Kamerada değil.
Kameraya baktım ben, kamerada değil.
Aa Arda ne haber kanka?
Aa, kameraya geldi şimdi. Lan impostoru buldum ben.
Kim?
Aa, ya öldürdü ya.
Söyleme imposter'ın adını söyleme.
Cihan rengi, cihan rengi.
Adını söyleme.
Cihan rengi.
Ya söyleme dedik.
Oğlum cihan rengi.
Lan artık söyleme şunu.
Ya Kerem!
Oğlum cihan rengi başka biri.
Ya hile.
Ben öldüm oğlum.
Hile abi sus.
Cihan rengi başka biri.
Ya Kerem!
Cihan rengi başka biri oğlum. Cihan rengine verin.
Ya bana ne kardeşim?
Hangi?
Çok da umurumdaydı.
Hangi?
Vermiyoruz ya. Sen niye söylüyorsun?
Vermiyoruz.
Oğlum sizi de öldürecek vallahi.
Eğer kanıt bulursak söyleriz, tamam mı? Kerem'i dinlemeyelim.
Allah öldürdü.
Ben skip diyorum. Arda, Arın skip verdim ben.
Ben Milos Razen'e verdim.
Arda skip ver.
Milos Razen.
Hangi renk?
Sarı sarı.
Benim o.
Aman turuncu turuncu.
Ya skip de skip de.
Vay ağzına Arda'nın terliği.
Herkes skip dedi abi. Aa, değil mi?
Aa, patates sana vermişler.
Lan ben hiçbir şey yapmadım.
Aha.
Ne yaptı oğlum?
<laughs>
Hemen ne yaptı?
Oğlum ben öldüm ya. Dakika bir gol bir abicim ya.
Adamlar random atıyor abi.
Patates. Hello.
Aa selamünaleyküm baba.
Eymen nesin hiç kimseye söylemeyeceğim, yemin ederim.
Eymen.
Arkadaşları da göstereceğim ama hiç kimseye söylemeyeceğim.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Tamam. Arkadaşlar Eymen bu.
Eymen işin bitti senin.
Eymen.
Eymen işin bitti senin. <laughs>
Eymen işin bitti senin karşı ya.
Erin ne haber, arkandayım bak. Lol.
Neredesin? Aa Kerem.
Lol. <laughs>
Ben ölmedim. Nerede öldünüz ha? Report verme.
Bas. Bas.
Ardan ölmemiş.
Ardan.
Ardan bakayım, hiç kimse göstermeyecek. Tamam.
Ver bakayım.
Şiş kebap.
İmpostor Eymen gördü.
Oğlum Arın'la biz öldük ya.
Çünkü baktın.
Ağrına baktım.
Çünkü baktın.
Ya.
Beyaz arkadaşlar.
Bakınca ne oluyor?
Arkadaşım patatese verin.
Patates.
Ya hile yapma Arın ya. Beni Ardan görmedi bile.
Ben senin impostor olduğunu bilmiyorum. Dur. Ben dolaşıyorum.
E işte beni görmedi bile Arın'ın yüzünden. Ardan al onu, bir daha senin elinden telefonu alırsa.
No I am diyor Francisco mu? Sadece ben patatese verdim herhalde. Ardan yanımda oyna. Bakayım ben de. Kafam kır.
Ben kim olduğunu bilmediğim için şeye verdim.
Oha lo. <laughs>
Leo.
Aa, o impostordu lan.
Evet.
Evet o impostordu.
İmpostorlar herkes biliyor.
İmpostorlar.
Leo was an imposter.
Ne? He, Bazan.
Evet oğlum ben
Navigasyona gideyim ben.
Ben bir daha tuşa basayım mı?
Bas. Ma.
Na.
Basma.
Basmana gerek yok.
Ben görev yapayım biraz.
Selam aleyküm.
Aynen görev yapın kazanın.
Ben de görev yapıyorum. Ölüyüm ama görev yapıyorum.
Ben de yapıyorum. Ben de yapıyorum hocam.
Ardan'ı gördüm. Elektrik ala doğru ilerliyor.
Selam aleyküm.
Elektrik ala girdi.
Herkes görevlerini yapsın arkadaşlar.
Ardan elektrik ala girdi şu an.
Yanımda bir kız var lan. Sen misin impostor?
Hayır.
Ben biliyorum impostoru.
Ben de biliyorum.
Muhittin.
Eymen.
Ama bana oy veremezsin. Çünkü sen şey yüzünden öğrendin.
Selam aleyküm.
Adını unuttum.
Ardan.
Ardan hem benim telefonuma baktı hem de şey.
Annemle.
Selam aleyküm.
Benim bütün görevlerim bitti. Ben uzaya gidiyorum.
Eymen.
Aa.
Aleyküm selam.
Eymen şu ev...
Arda görevlerini yap, görevlerini.
Ardan görev yap.
Tam görev buluyorum da zaten adam gibi bir görev yok.
Arda sen de mi öldün?
Yok.
Hayır hemen.
Eymen abin seni de öldürür şimdi.
Hayır.
Öldürür.
Eymen bu arada senin doğum günmüş.
Arın ne haber?
Evet oğlum hediye bile almadınız be. Çok sağ olun.
Ardan navigasyona gitti. Görev tamamlıyor.
İyi de doğum günü yapmadınız ki.
Yaptık.
Yapmadınız.
Ardan ilerliyordu.
Yaptık ama siz gelmediniz.
Bizi çağırmadınız.
Ardan.
Ne?
Ardan, Yaşar Ardan.
Bizi çağırmadınız.
Yaşar Ardan ilerliyordu.
Annem neden çağırmadı biliyor musunuz?
Yaşar Ardan.
Neden?
Çünkü korona var.
Yaşar Ardan. Yaşar Ardan gidiyordu.
Neden çağırmadı?
Yaşar Ardan. Yaşar Ardan gidiyordu Yaşar Ardan. Yaşar Ardan elektrik ala doğru gidiyordu. Yaşar Ardan elektrik ala giriyordu.
Eymen de beni öldürdü.
Doğru.
Arda görevlerini yap.
Yaşar Eymen. Yaşar Eymen.
Vente girdi.
Dur, Francesco var burada.
Görevlerini yap, görevlerini.
Security'de Francesco var. Vent'ten çık, Vent'ten çık. Orada çıkma. Kilin de olmadı daha. Şurada çık bak burada.
Eymen sen, Eren,
Orada kimse yok değil mi?
Burada da çık, evet yok.
Dışarısına bak, dışarıya bak.
sen impostora yardım ediyorsun ama arkadaşım.
Yok. Burada çık. Şimdi kilini doldur.
Kesinlikle ben normal bir insanım. Dolaşıyorum.
Selam aleyküm.
Kaç insan kaldı?
Aa, Milos Razen geldi lan. Francesco burada.
Aleyküm selam.
Kimse geliyor mu?
Bakayım. Öldürdün mü? Kaç. Milos Razen geliyor. Lan. 3 kişi var.
Bence Pattise vermeyecek.
Susun bakalım.
Who yazsın.
Hayır o eskidendi.
Hayır. Who?
Va White. Dık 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 dık.
Vay.
Eymen gitti.
Sus. Mal Blue.
Görüşürüz Eymen.
Adama sus mal blue yazdım.
Diğer başlarını Türkçe yapıyorsun. Neden sonunu blue yazıyorsun? Mavi yaz. Ne vuruyorsun?
Bağırma.
Sen bağırma be! Yürü!
Sen bağırma. Sen mi yaptın odayı?
Adam. Tapusu sende mi?
Git. Ha git. Telefonumu ver. Ver ya.
<laughs> Oh, bunlar kavgaya girdi.
Ay. Hala videodasın değil mi?
Evet. Arkadaşlar klasik Arda'mla klasik Arın.
Git odamdan o zaman git.
Evet izleyelim. Arkadaşlarımızı izleyelim.
Şey yok.
<laughs> Evet dövüşüyorlar.
Aa. Aa.
<laughs> Arkadaşlarımız dövüşüyor.
Aa. Aa.
Patates gitti.
Aa.
Arkadaşlarımız dövüşüyor. <laughs>
Ardan.
Ben de şey gibi he. Drone gibi yukarıdan çekiyorum.
Kim kazandı?
Beyler turuncu ve pembeyi şey yapın. Turuncu ve pembeyi banla.
Hayır.
Ardan banlasın.
Evet.
Hayır.
Evet.
Ya neden? Sadece ikisi kalmıştı zaten.
Turuncu hile yaptı.
Lan oğlum play yakayın.
Oğlum adam sınırsız görme şeyi var.
Başlatayım mı?
Pembeyi banla, pembeyi banla, pembeyi banla.
Ben çıktım. Oha, bug'a girdi. Tablet bug'a girdi.
Başlatıyorum. Başlat.
Ma.
Tabletim bug'a girdi. Hiçbir şey yapamıyorum.
Başlat başlat. Şimdi başlat.
Hiçbir şey yapamıyorum.
Kaç. Kaçıyorum kaçıyorum. Arkadaşlar ya başlatma.
Hey Siri.
Of. Bir kişi impostor olacak şimdi ya. Oğlum ya bu tip de işe yaramıyor. Ya ben ne tip yapayım?
Beyler Kerem imposter.
Ya sallama ya.
Sallamıyorum.
Görevlerini yapsın herkes.
Tamam ben
Yapıyorum zaten oğlum.
Ben üçünüze de baktım. Kimin ne olduğunu biliyorum.
Ardan sana imposter olmadığımı kanıtlayacağım.
Hey Siri, Brawl Stars aç.
Ardan Medbay'e gel.
Ben? Kardeşim ben değilim, ben değilim kardeşim korkma.
Hangi?
Oğlum kapamış zaten.
Teşekkür ederim.
Şurası Med... Ya ne bakıyorsun lan bana?
Siri.
Hangi yer olduğunu bilmiyorum.
Ya bakma. Git. Kanıtlamayacağım sana bir şey. Kerem.
Efendim.
Siri adamdır, gerisi yalandır.
Medbay'e gel. Ya sus. Kerem Medbay'e gel.
Tamam.
Kerem adamdır, gerisi yalandır.
Kerem'i takip ediyorum.
Oğlum ben impostor değilim ya.
Kerem gel.
Kerem biliyorum.
Neyse geliyorum.
Imposter olabilirsin ama umurumda değil.
Ben imposter olabilirim.
Oğlum impostor değil.
Ya Medbay'e gel.
Selam
Medbay.
Geliyorum.
aleyküm.
Geldim. Buraya mı gireceğim?
Aleyküm selam.
Vallahi değilsin sen, tamam. Ben gidiyorum şimdi, görev tamamlayacağım.
Ben yeni bir oyun.
Elektrik al. Ha, elektrik al. Ya elektrik al ya admin.
Oyunun adı ne söyleyeyim mi?
Admindekini tamam.
Kimin olduğunu biliyorum impostor.
Kerem değil mi?
Siyah renk demiş.
Arda! Niye söylüyorsun?
Kerem siyah rengi banlıyoruz.
Tamam.
Kavun alacakaranlık. Kavun alacakaranlık.
Black kill.
Selam aleyküm. Aleyküm selam.
300 500. Tuvalet nerede la?
Oha! Baka girdi.
Oy ver, oy ver. Oy ver.
Baka girdi.
Arkadaşlar siz burada bekleyin. Ben hemen yapayım.
Bak neler yazdı.
Ben o oyunu biliyorum.
Dur la.
Ben oyunu bitirdim.
What? Lan ışık nereden açılıyor öğren?
Fenerbahçe bitirdim lan. Ama hilelisini. Evet, hilelisini yükledim. Ya oy versene Kerem.
Ben veremiyorum. Banlandım da yok. Bir şey olmadı da veremiyorum. Dokunuyorum. Aa verdim he. Verdim he. Ben de yapayım şöyle. Bakmayın lan.
Kapıyı kapat kapıyı.
Tamam. Arkadaşlar şimdi geçtik. Tuvaletimizi yapacağız. Ah. Ah. Arkadaşlar bekleyin, başlatmayın. Lan, lan oğlum çekemiyorum. Şşş. Şşş. Lan ya of. Daha hızlı yapmalıyım. Plugin. Tıkladım oh. Son anda be. Puh. Tükürsünler böyle işe ya. Bu ne oğlum? Başlatmışlar. Lan. E. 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 Fışt. Çek siponu da. Bitti arkadaşlar tuvaletim. Şimdi. Oğlum ya. Ya böyle iş mi olurmuş ya? Oğlum siz neden başlatıyorsunuz? Neden maçı başlatıyorsunuz?
Oğlum ben çıktım ki. Ben çıktım oğlum. Kimse başlatmadı ki.
Ben oyundan çıkmışım.
Bu da oyundan çıktı. Herkes oyundan çıktı oğlum.
Neyse ben çekeceğim yine de arkadaşlar.
Keko As.
Keko Asna be.
Ben PES 2021 oynayacağım.
Oyna. Ben oynamayacağım. Aa başlatıyormuş adam lan.
Eymen PES 2021'in reklamını yapsana arkadaşlara.
Evet.
Arkadaşlar PES 2021 oynayın.
PES 2021.
Among Us eşittir iğrenç olmak.
Ya. <laughs>
Dur bak göstereyim ben sana.
Bemat oldum. Puh ya.
Adını söyle.
Wow. Lan çıkacağım.
Şu C Erkin diye bir adam.
General kim?
Hı hı.
Ben bunu biliyorum.
Vay ağzına.
Bizim ortacı. Göstereyim bak Safari'den.
Bizim ortacı.
Evet, ortacı Milano.
Orta saha mı?
Hayır, orta açıyor. Bak.
Vay ağzına.
Caner Erkin. Bak.
Maça başladık lan. Krem maç oldum.
Fenerbahçe futbolcuları göster.
Hemen göster lan.
Uf, takımı mük yaptım. Bana bir tane kaleci lazım.
Bak gösteriyorum bak. Yok bu eski zaman.
Böyle şans mı olurmuş?
Gustavo Emre Belözoğlu, Muriç. Vedat Muriç de gitti be.
Hop.
Aga be. Vedat Reis be.
Vedat Muriç.
Abi.
Muriç be.
Bir tane eşya gitmiş. Kafa topu da kart seçebiliyordun. Yanda vardı şurada.
Evet.
O nerede?
Bak
Yok.
Bak.
Caner Erkin'i kullanıyorum.
Bitmiş mi lan?
Bak bak.
What?
Caner Erkin.
İki kırmızı var.
Bak.
Bak Fenerbahçe demedim mi?
Evet, sen nereden biliyorsun?
Oğlum çünkü kendisi diyordu. Mesela çıktığında hangi takımda oynadığını görüyorsun.
Caner Erkin.
Oğlum bir başlayamadı ya.
Fenerbahçe Türk, yani Türk sembolü var, yanında Fenerbahçe sembolü var.
Başlatın lan.
Bir de şey kendi gözüküyor karakter.
Hadi impostor olayım. İmpostor, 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 impostor.
Orta saha.
Aynen, ben de orta sahaya koydum zaten bak. Ortada.
Ben de bir şey oldu.
Oğlum ya.
Dur neymiş Caner Erkin?
Oha bak. Bak bak bak.
Dopmuş.
Dur Caner Erkin.
Bak öyle.
Ha, defansmış.
Dur bir.
Defans mıymış?
Mesut Özil orta sahaymış.
Kombinasyona gideyim. Dakika bir gol bir mi abicim ya?
Bak Mesut Özil orta sen şey.
Oha.
Tamam boş ver, umurumda değil.
Artık başlatsınız ya.
Neden?
Hızlı hızlı başlatın işte.
Yani defansa koydum. Orta saha sayılmaz.
Ha beyaz.
Hey Siri, App Store'da PES 2021 aç.
Impostor olayım ben.
Ve yükle.
Tüh.
PES 2021 adında bir uygulama göremiyorum. App Store'da aramayı deneyebilirsin.
Sen ağzında bir şey görüyorsun zaten.
Oh.
Ne görmüyorsun ki?
PES 2021 değil mi?
Laf attım.
Hangisi?
Birinci.
Hı hı.
Hı hı.
Ya bak yalan söyleme.
Hadi beyaz ya, beyaz verin beyaza.
Serim.
Doğru söylüyorum.
Serim.
Konami. PES 2021. Online maç yapabiliyorsun. Ben takımımı düzenledim azıcık.
Senle maç yapabilir miyiz?
Evet.
Seni 200'e sıfır yenerim.
Ben seni döverim.
Yüklenemiyor mu?
Oho.
Neden acaba?
Hemen bakalım.
Ya işte.
Oha. O kadar hayvan gibi oyun var ki.
Şaka.
İçinden geçmişsin.
Ya bilmiyorsunuz ya.
Dur, boş şeyleri hemen sileyim arkadaşlar. Bir dakika. Ha, yükleniyor zaten.
O kadar boş uygulama var ki.
Dur, yüklenemiyor. <laughs>
Abi bak benim oyunlarımız.
Oğlum o kadar araba oyunu var ki orada. Saçma sapan. Sil.
Dur.
Sil.
Hayır. <laughs>
Sil.
Arkadaşlar yazdım. Hop.
Sil. Sil.
Böyle daha güzel çıkıyor.
Sil.
Yok dur.
Onu silme, onu silme.
Şu da
Nam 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 nam.
PES 2010 22 dahil. 21.
Bunu da istemedim.
Nam nam.
PES 2021. Ha bu arada sana bayağı
Bunu da istemedim.
Ok.
kutu açma şansı veriyor.
Nom nom nom. Nim nim nim.
Yani şey top açma şansı veriyor, siyah top.
Nim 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 nom nom nom. Nom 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 nom
Ve siyah toptan çok iyi şeyler çıkıyor.
Ben çok görev yaptım.
nom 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 nom.
Ve bak mesela
Arda hangi oyunları oynamıyorsun?
Arkadaşlar ben toz kaparan
Yanıma gel.
Ne?
İskender'im.
Ya git.
Hayır. <laughs>
o kadar
Arkadaşlar bence şunu verelim.
Charlotte şey vermiyor lan.
Bunu
Aa!
bir baksana oğlum.
La!
yüklenmiyor.
Fatih Robot Patatesi.
Kia! Kia!
Paketo Kokarto.
Ne? Fakirse kokarsa mı? Sen hangi dilden konuşuyorsun kardeşim?
Evet.
Paket elinden.
O impostor, Vazan impostormuş.
Was an impostor. Oh my god.
Vazan impostor çıktı be. Hadi görüşürüz oğlum.
PES 2021 oynayın.
Görüşürüz kardeşim.
Kerem'i izlemeyin. Abone olmayın. Dislike atın.
Tabii impostorum.
İnşallah sen de PES 2021'de yenilirsin. Amin.
O maçta değilim ki.
Maçta yenilirsin inşallah hep.
Oğlum ben her maçımı kazanırım.
Ve bas. Pink pink. Oğlum pink.
Dur lan, yetenek avcılarım var mı?
Boş yere basmıştı.
Yok ya, yetenek avcıları.
Pink.
Abicim bu neden yüklenmiyor ya?
Dur ben çalışıyorum.
Eymen sen bunun yüklenmek
Pembe oğlum.
Oha.
için kaç dakika bekliyorsun yüklemesi için?
Birisi öldürmüş.
10-20 dakika.
Ya gördü seni ya.
Oha. Ama Apple'da çok hızlı.
Seni gördü.
Ben siyah diyorum.
Ya hiç yüklenmiyor ki ya.
Ya hiç yüklenmiyor ki ya.
Siyah.
Bak var ya bak. Bu çıkarsa.
Siyah, beyaz, patates.
Bak Brown çıkarsa var ya.
Siyah dedim, bu çıktı.
Bekliyor.
Sana Messi çıkabilir ha.
Neden? <laughs>
Çünkü bak sana ilk başta 200-300 şey My Club veriyor. O My Club'la 3 tane şey açıyorsun. Ama ilk önce maç atman gerekiyor. Ben maçı yenerim senin için. Bir maç atıyorsun. Ondan sonra bir sürü My Club veriyor. O My Club'ı
Ben bunu oynayacağım. Çok iyi.
alınca Messi çıkarma şansın oluyor. Haftanın oyuncusundan 102'lik Messi.
Arkadaşlar.
102'lik.
Hı hı.
Arkadaşlar.
Benim arkadaşım çıkardı.
Brown'muş.
Yani çıkarmak çok kolay.
İmpostor olayım ya.
Yo, çok kolay değil.
Yine her zamanki gibi impostor olamıyor.
Şansına.
Oo, impostorum.
İki.
Tamam, şimdi adamların içinden geçeceğim.
Aa, çapraz kırmızı hilesini kullanıyor.
Yo. Kırmızı hilesi böyle mi?
Evet, benim hilemi kullanıyor.
Evet.
Kırmızı hilesi böyle mi lan?
Kırmızı üstüne de şey şapka.
Tamam.
O ne lan? Ne biçim oyun lan?
Ben bilmiyordum, hep sallıyordum.
Resim oyunu. Çiziyorsun. Can sıfır.
Oğlum elmas koyuyorsun lan.
Hayır.
Düt düt düt
Kerem abi
Evet.
düt düt.
birisi belki oraya gelecek.
Elmas koymuyorum.
Adamı öldürdüm, kaçtım, adamı öldürdüm.
O elmas.
<gasps> Siyah! Oha!
Mücevher.
Siyah öldürdüler.
Düt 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 düt
Siyah.
Eymen küfür etti.
düt.
Kim?
Eymen.
Yok.
Evet.
Ne dedim?
Dead body reported. Ben M4L0'ı
Ne? Bak ne
Ben bir şey demedim ki.
öldürdüm.
dedim diyor. <gasps> Utanmıyor musun ya?
Pink.
Hayır, sen utanma.
Bakayım. He, o değil.
Utanmıyor.
Pink pink.
Tungo krema.
Selam aleyküm.
Siyah diyeceğim.
Lütfen bana hediye verin.
Siyah.
Evet Eymen, sen görünüyorsun arkamızda. Eymen gitti, evet.
Kamerayı ters çevirebiliyor musun?
İnşallah.
Hayır. Böyle yapabiliyorum. Bum.
Versene o zaman bir şey yapalım.
Lan oğlum impostorum.
Bakın Arda'nın kocaman popişini göster.
İmpostorum bit. <laughs>
Nasıl gidiyor?
Video çekiyor Kerim.
Wow.
İmpostor bazen.
Arda'nla video çekiyor.
Şu camı biraz açalım mı? Burası havasız.
Yine Kerim'in videosuna bir yetişkin girdi.
İki impostor var.
Kerem çok
Acaba kim kazandı?
PES'in en iyi oyuncuları şey Muhammed Salah, Messi, Ronaldo yok bak.
Bir kere impostor olabildim. Çok az. Vallahi çok az lan.
Ne? Kaç Ronaldo
Ronaldo oyunda var.
Bir kere impostor oldum lan.
kaçtı?
Ronaldo 90.
Kaçtı?
Çok az vallahi.
Messi 100.
Ya.
Ronaldo güzel değil.
3 kere krametini.
2020.
Ben bir sürü kez oldum oğlum.
Ronaldo düştü mü?
Hiç olamıyorum krem işte impostor.
Ronaldo iğrenç bir takım.
Kremat oluyorum lan hep. Bak yine oldum. Oldu.
Ben de oldum.
Caner Erkin var sende.
Çok saçma. Bir şey oldu.
Oğlum ya çıkacağım of neyse.
Defansı almalısın onu. On felaket bir orta yapar.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar.
Ne?
Caner Erkin.
Sizi seviyorum.
On
Kırmızı
Kanala
defansı
oha.
abone olun, like atın. Her şeyi yapın. Sadece dislike atmayın.
Var ya Caner Erkin 90 85.
Hadi görüşürüz.